Erişilebilir şehirler için görme engellilerin fiziksel erişilebilirliğine bir bakış. iki. Körlerin hayatında erişilebilir kentlerin yeterince anlaşılmamış önemi. Yazan Ercan Şen, seslendiren Yıldız Münüklü. İlk yazımda kent açık alanlarında körlerin karşılaştığı fiziksel engelleri anlatıp sınıflandırmıştım. Bu yazımda ise şehirlerin erişilebilirlik düzeylerinin körlerin hayat kalitesi üzerine etkilerine dair fikirlerimi ifade etmek istiyorum. Bu meselenin başta körler olmak üzere toplum tarafından yeterince anlaşılamadığını düşünmekteyim. Körler arasında şehirlerin açık alanlarının erişilebilirliği sadece sakatlar için gerekliymişçesine bir algı olduğunu gözlemlemekteyim. Körler açık alanlarda yaşadıkları kazaları genellikle gözlerinin görmemesine veya kazanın gerçekleştiği sırada bastonlarını iyi kullanmamalarına bağlama eğilimindeler. Henüz tehlikeli bir kaza yaşamamış körler ise daha iyi baston kullandıklarından bu kazaların başlarına gelmeyeceğine çok emin. Benim gözlemim kazaların çoğunlukla gerekli güvenlik önlemlerinin alınmamasından, yani erişilebilir olmayan şehirler yüzünden gerçekleştiğidir. Örneğin kaldırımdaki binlerce dubadan bir ikisinin bastonla bazı zamanlar fark edilememesi doğaldır. Bu noktada sorun körün iyi baston kullanmaması değil, dubaların tasarımıdır. Yine bir başka örnek, yamuk ağaca yakın geçen körün kafasını ağaca çarpmasıdır. Bu kaza körün gözünün görmemesinden veya bastonunu iyi kullanmamasından değil, ağacın olmaması gereken bir yere dikilmiş olmasından kaynaklanmaktadır. Metro raylarına veyahut vagon aralarına körlerin düşmesiyle sonuçlanan kazaları şu şekilde betimlemek mümkündür. Beyaz bastonun ucu bir boşluğa çıkar. Körler burayı basamak sanıp adım atar ve kaza gerçekleşir. Körlerin baston kullanmakla ilgili öğrendiği ilk kurallardan biri, bastonun ucu boşluğa çıkınca zemine dokundur, yüksekliği anla, sonra adım at şeklindedir. Bu şekilde düşünüldüğünde kazayla ilgili suçlu kördür denilebilir. Ancak kazanın gerçekleşmesinde metro ray kenarlarının ve vagon aralarının uygun yöntemlerle kapatılmamış olması en büyük etkendir. Böyle bir kaza yaşamamış ve çok iyi baston kullanan bizler unutmamalıyız ki hepimizin hasta olduğu, kendini iyi hissetmediği, kafasının karışık olduğu veya bir yere yetişmesi gerektiği günler olacaktır. Yani hepimiz metro raylarına düşebiliriz.
Düşmem sanmayın arkadaşlar. Kötü bir gününüzde bir anlık dikkatsizliğiniz makinistlerin tabiriyle metronun sizi kesmesine yeter. Ancak hakkımız olan uygun güvenlik önlemlerinin alınmasını sağlarsak güven içinde seyahat edebiliriz. Yürümenin sağlığa ciddi faydaları olduğu bilinmektedir. Düzenli olarak yapılan yürüyüşler kasların kuvvetlenmesi, kilo kontrolü ve stresin azalması, yaşlanmanın gecikmesi gibi birçok avantaj sağlamaktadır. Sağlıklı ve kaliteli bir yaşam için yürümek, Dünya Sağlık Örgütü tarafından önerilmektedir. Sağlığa yararlı olan yürümek, zannedersem özgürce, kendini tedirgin hissetmeden, güven içinde ve tempolu olan olmalı. Ancak erişilebilir olmayan şehirlerde görme engelliler kendini güvende hissetmemekte, yani havadan veya yerden her an bir darbe alabilirim düşüncesi içerisinde yürümektedir. Bu ister istemez bir miktar yavaşlamayı gerektirmektedir. Yavaş yürümek ise hem yürüyüşten alınan faydayı nispeten azaltmakta hem de ciddi zaman kaybına yol açmaktadır. Bunun yanında sağlamcı tutumun değişim hızını da erişilebilir şehirlerle alakalı olduğunu düşünmekteyim. Hak temelli bakış açısına sahip bireyler olarak kültürel bir değişim sağlama yolunda çaba gösteriyoruz. Aciz görme engelli algısını yıkmaya çalışıyoruz. Sokaklarda bize daha az müdahale edilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ancak bu durum sokakta bizim ne kadar rahat hareket edebileceğimizle de alakalı. Örneklendirmek gerekirse çocuğunu parka götürürken kafasını yamuk ağaca çarpan kör, toplumda acıma ve benzeri hislerin oluşmasına ve aciz kör algısının pekişmesine neden olacaktır. Çocuğunu parka götürürken hiçbir sorun yaşamayan kör ise toplumdaki bir kısım bireylerde sağlamcı tutumun azalmasına neden olabilir. Vereceğimiz mücadeleyle sokakta sağlayacağımız fiziksel değişimler kültürel değişimin hızını artıracaktır. Türk aile yapısının korumacı tutumu da derneklerde aktif görev yapan arkadaşlarımızca bilinmektedir. Ebeveynlerin görme engelli çocuklarını beyaz bastonla sokağa salmamasında, sokakların yeterince erişilebilir olmamasının da bir miktar payı olduğunu düşünüyorum. Bütün bu anlattıklarım ışığında hak temelli bir bakış açısıyla rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki, sokak aydınlatmaları ne kadar haksa erişilebilir kaldırımlar o kadar haktır. Metro raylarına gören insanlar düşmesin diye istasyonlar ve metrolarda aydınlatma ne kadar hak ise ray kenarına yapılacak güvenlik bariyerleri ve vagon aralarının kapatılması o kadar haktır. Görme engellileri için sesli sinyalizasyon trafik ışıkları kadar haktır. Ancak hak verilmez alınır. Bütün kör derneklerinin bu yönde mücadele etmesi gerekmektedir.
Özellikle yereldeki derneklere çok iş düşmektedir. Bu hakkı almanın yegane yolu farkındalık oluşturmaktır ki bu yazının yazılmasının yegane sebebi de budur. Farkındalık ile kastım önce görme engellilerde bir farkındalık oluşturmaktır. Sonra ailelerin ve tüm toplumun erişilebilir şehirler hakkında bilgi sahibi olmasını sağlamaktır. Böylece erişilebilir şehirleri talep edecek bir kamuoyu oluşacaktır. Bu kamuoyu yöneticilerinden erişilebilir şehirler talep edecek ve alacaktır. Sonraki yazımda şehirlerin erişilebilirliğine dair mevzuatları incelemeye çalışacağım. Yazı dizimin üçüncü yazısında görüşmek üzere, hoşça kalın.